Merhaba hanımlar, Peri Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Eriş Pembe. Sizlere bir model tarif etmiştim. Örgülerden kalan iplerimizle çalışabileceğimiz bayram şekeri modeli. Beyaz zemin üzerine istediğiniz tüm kalan renklerle çalışabilirsiniz. Bu parçada bunu tarif etmiştim. Lila, pembe, yeşil ve sarıyla örmüştüm. Bir diğer parçamda da 3 parça yelek devam edersem örersem diye başladım. 45 ilmek 3 numarayla. Bu parçada da lastiğini pirinç örgü yapıp devamında 3 sıra model örmüştüm. Arkadaşlarım bunun takipçilerim lastiğini ve modeli tarif etmemi istedi. Model aynı model ikisi de. Sadece bandını ve başlayışını pirinç lastik başladım. Bu modelin başka isimleri de var ama ben pirinç ismini tercih ediyorum. Bekar biti veya bataklık gülü diyenler de var. Pirinç bence daha hoş. Bu pirinç bandımı göstereceğim. Devamında da model kurulumuna geçmeyi ilk sırada nasıl yaptığımı tarif edeceğim size. Pembe bir iple yine zemini öreceğim. Biraz daha açık bir yeşille de yine kalan iplerimden modelini göstereceğim. Şişime biraz ilmek atacağım. İlk sıradan itibaren olsun örgüye yeni başlayanlar için sıkı veya gevşek değil, şişime göre bir ilmek atıyorum. 20-22 ilmek yeterli olacak bize pirinç bandın ilmeklerini değişmesini tarif etmek için. Ve sayalım: 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21 ve 22. İlmeklerimizi attık şişimize. Ters yüzde ipimiz sağ tarafta. İlk sıramız için kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğinden sonra bir ters bir düz ilmek öreceğim. Bir ters ilmek, düz ilmek. Bir düz ilmek, ters ilmek. Kenar ilmeği düz, ters, düz, ters. Tekrar düz ilmek. Ters ilmek ve düz ilmek. Bir ters, bir düz tüm sırayı örüyorum.
Örgümüzün bu yüzü ters yüz, iç yüzü. Ve ters ilmekle bitirdik. Kenar ilmeğimi örmeden taktım. Ters yüzde bir ters bir düz ördükten sonra örgümüzün burası düz yüzü olacak. İpimiz sol tarafta. Kenar ilmeğimi alıyorum. Ördüm ve ilk ilmeğim düz. Düz olan ilmeği ters ilmeğe çevirdim. Devamındaki ters ilmeği düz ördüm. Tekrar bir ters ilmek ördüm. Devamındaki ilmeği düz ördüm. Yine bir ters bir düz devam ediyorum. Ama hepsini değiştiriyorum. Bu ters olan ilmeği düze çeviriyorum. Yanındaki düz ilmeği ters örüyorum. Tekrar ters ilmek, düz ördüm. Yanındaki düz ilmeği ters ördüm. Yine ters ilmeğim geldi. Düz örüyorum. Düz ilmeği ters örüyorum. Hepsini değiştiriyorum bu sırada. Düz ilmek geldi, ters örüyorum. Yanındaki ters ilmeği düz örüyorum. Tekrar düz ilmeği ters örüyorum. Ters ilmeği düz ördüm. Çeviriyorum. Ters yüzdeyiz ve ipim sağ tarafta. Tüm ilmekleri gelişine bir ters bir düz öreceğim. Ters, düz, ters, düz. Devam edip hepsini gelişine örüyorum ters yüzde. Ters yüzü bitirdik. Düz yüzdeyiz. Yine tüm ilmekleri değiştireceğiz. Kenar ilmeğimi ördüm. Ters ilmek geldi. Düz örüyorum. Yanındaki düzü ters örüyorum. Tekrar gelen ters ilmeğimi düz örüyorum. Diğer ilmeği ters örüyorum. Düz, ters. Ters yüzde hepsini gelişine örüyoruz. Düz yüzde tekrar değiştiriyoruz. İki sırada bir ilmeklerimizin şeklini değiştiriyoruz. Düz ilmekleri ters örüyoruz. Ters ilmekleri düz örüyoruz. Tekrar düz ilmek, ters ördüm. Ters ilmeği düz ördüm. Ters ilmek, Düz ördüm ve yanındaki düzü ters örüyorum. Son ilmeğim düz, tersle bitiriyorum. Çevirdim. Örgüde aynı işlem, ters yüzdeyiz. İp sağ tarafta. Tüm ilmeklerimi gelişine devam ediyorum. Tersi ters, düzü düz örüyorum ters yüzde. Aynısı gibi değiştirmeden. Modeldeki döngü bu şekilde. Düz yüzde değiştiriyoruz. Ters yüzde gelişine olduğu gibi örüyoruz. Kenar ilmeğimi ördüm. Düz ilmekle başladı. Düz ilmeği ters ördüm. Devamındaki ters ilmeği düz. Sonraki ilmek düz ve ters örüyorum. Düz yüzde tamamını çevirip örüyorum. Düzleri ters örüyorum, tersleri düz örüyorum. İp sağ tarafta, ters yüz. Gelişine hepsini öreceğiz. Tersi ters örüyorum, düzü düz örüyorum. Ters ilmeği ters, düz ilmeği düz. Ters ilmeği ters, düz ilmeği düz örüyorum. Birkaç sıra çoğaltıp devam edelim. Yeterli uzunluğa geldi. Lastik içinde bu sıralarda örmeniz yeterli olacaktır. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Bu sırayı da gittiğimde 6 tane pirinç modeli yapmış olacağız. Modele geçmek için düz yüzde yine ilmeklerimi değiştirerek pirinç örgü örüyorum. Ters ilmekli düz ördüm. Devamındaki düzdü, ters örüyorum. Hepsini değiştiriyorum. Düz yüzde. Bu sıra bitince modele geçmek için diğer yüzde hepsini ters örüyorum ilmeklerimin.
Yaptığım yeleklerde de bu şekilde geçiş yapıyorum. Düz yüzde değiştirip ters yüzde hepsini ters örüyorum ve modele geçiyorum. Tamamını ters örüyorum. Ve bitti pirinç örgümüz. Lastiğimiz. Ne model uygulayacaksam bu sıradan sonra uyguluyorum. Eğer başlangıçta bant yapacaksam 8 ilmek kalarak o ilmekleri de ters düz, ters düz örüyorum. Pirinç örgü örüyorum. Şimdi buna ipi bağlayacağım. Ve yine modelimizin kurulumunu göstereceğim. Küçücük birer ilmek ve katlarından oluşan bir model. Pembe ipi bırakıyorum. Yeşil ipi alıyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bir ilmek yeşil örüyorum. Devamındaki pembe ilmeği örmeden alıyorum. Devam edip bir ilmek yeşil örüp bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek yeşil, bir ilmek pembe örmeden. Tekrar şişinizde bir pembe ilmek, bir yeşil ilmek olacak. Devam edip hepsini bu şekilde örüyorum. Ve son ilmeğimi örmeden aldım pembe ilmek. Şişimde birer tane renkli ilmeğim var. Bir pembe, bir yeşil. Ters yüze dönüyorum. Yine ipim örgünün ters yüzünde, diğerinde de öyleydi. Diğer yüzde, ön yüzde pembe ilmeği örmeden alıyorum. Yeşil ilmeği düz örüyorum. Pembe ilmeği örmeden alıyorum. Yeşil ilmeği düz örüyorum. Pembeyi örmeden aldım, yeşili düz ördüm. Pembe ilmeği örmeden yeşili düz. Devam edip bu şekilde tamamlıyorum. Modelim iki sıradan oluşuyor. Ve bitti. Pembe ipimizle 4 sıra düz örüp devam ediyoruz.
Tüm ilmeklerimi düz örüyorum. Ve son ilmeğimi örmeden taktım. 4 sıra düz ördükten sonra tekrar model uyguluyoruz. Arayı örüp ikinci modeli tarif ediyorum. Birinci modelden sonra 4 sıra pembe örgü ördüm, düz örgü. Tekrar yeşil ipimi alıyorum. Bu defa model ilmeklerini kaydırıyorum. Bir öncekinde yeşil örerek başlamıştık. Bu defa pembe ilmek olarak alıyorum. Devamındaki pembe ilmeği yeşil örüyorum. Daha sonra bir pembe ilmek alıp örmeden devamındakini yeşil örüyorum. Tekrar pembe ve yeşil, pembe, yeşil. Pembe ilmekleri örmeden alıyoruz. Bir tane yeşil düz ilmek örüyoruz. Şişte yine bu şekilde olacak ilmekleriniz. Pembeyi örmeden yeşili bu şekilde düz. Ve ters yüzden de aynısı gibi örüp tamamlıyoruz. Aynı model bu yeleğimin bu tarafında 3 tane örülmüş şekliyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin hepinize. Kanalıma abone olmayı unutmayın.